Merhaba ve hoş geldiniz. Bugün finansal başarıya giden yolda adımlar atmamızı gerektiren sadece matematiksel hesaplar ve stratejiler değil, aynı zamanda zihinsel ve duygusal bir yaklaşımın da önemini keşfetmeye odaklanacağız. Evet, doğru duydunuz. Bugün Paranın Psikolojisi kitabının kapsamlı bir özetini sunacağımız bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu kitap, finansal başarının arkasındaki gizli güçlerin peşine düşerek zenginlik düşüncesinin ve paranın psikolojisinin derinliklerine iniyor. Para, sadece bir değiş tokuş aracı değil, aynı zamanda bizim kendi kişisel değerlerimizi, inançlarımızı ve geçmiş deneyimlerimizi yansıtan güçlü bir semboldür. Peki, paranın gerçekten nasıl algılandığını anlamak neden bu kadar önemlidir? Bu sorunun cevabını bulmak için paranın psikolojisi üzerine derinlemesine bir yolculuğa çıkacağız. Zenginlik düşüncesi, zenginlik sadece maddi varlıklarla değil, aynı zamanda içsel bolluk, refah ve mutlulukla da ilişkilendirilir. Ancak zenginlik düşüncesini nasıl güçlendirebilir ve finansal hedeflerimize ulaşmamıza nasıl yardımcı olabiliriz? Bu soruların cevaplarını arayacağız ve zenginlik düşüncesinin gücünü keşfedeceğiz. Para sadece bir değiş tokuş aracı değil, aynı zamanda kişisel değerlerimizi, inançlarımızı ve geçmiş deneyimlerimizi yansıtan güçlü bir semboldür. Paranın algısı, sahip olduğumuz paradan ve maddi varlıklardan ne anladığımızı ve nasıl hissettiğimizi belirler. Bu nedenle paranın algısı, finansal kararlarımızı ve davranışlarımızı derinden etkiler. Paranın algısını anlamak, finansal davranışlarımızın arkasındaki gerçek nedenleri keşfetmemize yardımcı olabilir. Örneğin, bazı insanlar para kazanmayı bir güç göstergesi olarak görürken, diğerleri için güvenlik ve güvence kaynağıdır. Kimi insanlar para kazanmanın zor ve yorucu bir süreç olduğuna inanırken, diğerleri için ise bir bolluk ve bereket kaynağıdır. Paranın algısı genellikle çocukluk ve gençlik dönemlerinde edindiğimiz deneyimlerden ve çevresel etmenlerden etkilenir. Aile, eğitim, kültür ve toplumun genel değerleri paranın algısını şekillendirmede önemli bir rol oynar. Örneğin, büyürken ailemizden para hakkında duyduğumuz mesajlar, paranın değeri, kazanılması ve harcanması konusundaki tutumlarımızı etkileyebilir. Paranın algısını değiştirmek, finansal davranışlarımızı dönüştürmek ve daha sağlıklı para ilişkileri geliştirmek için önemlidir. Ancak bu değişim genellikle kolay olmaz. Çünkü paranın algısı derin köklerine sahip karmaşık bir konudur ve değişmesi zaman alabilir. Zenginlik düşüncesi, içsel bolluk ve dışsal fırsatlar. Zenginlik sadece maddi varlıklarla değil, aynı zamanda içsel bolluk, refah ve mutlulukla da ilişkilendirilir.
Zenginlik düşüncesi, zenginlik ve bolluğun dışsal koşullardan ziyade içsel zihinsel durumlarla ilişkili olduğunu vurgular. Bu yaklaşım, finansal başarıyı sadece maddi varlıklara sahip olmakla değil, aynı zamanda içsel bolluk ve refahla da ilişkilendirir. Zenginlik düşüncesi, bir bolluk ve bereket duygusunu güçlendirmeye odaklanır. Bolluk ve bereket duygusu, hayatımızdaki mevcut kaynaklara odaklanmak ve onlardan tam anlamıyla yararlanmak anlamına gelir. Bu, sürekli olarak yetersizlik ve eksiklik duygularıyla savaşmak yerine mevcut olanı takdir etmeyi ve değerini bilmeyi içerir. Ancak zenginlik düşüncesi sadece olumlu düşünmekle sınırlı değildir. Aynı zamanda içsel bolluk ve refah duygusunu güçlendirmek için pratik uygulamalar ve alıştırmalar da içerir. Bu uygulamalar, zenginlik düşüncesini güçlendirmek ve finansal hedeflerimize daha bilinçli bir şekilde ilerlememize yardımcı olabilir. Zenginlik düşüncesi, finansal başarıya giden yolda sadece maddi varlıklara değil, aynı zamanda içsel bolluk ve refahla da ilişkilendirir. Bu düşünce tarzı bize finansal hedeflerimize ulaşmak için daha derinlemesine bir bakış açısı sunar ve bizi hayatımızın her alanında daha tatmin edici bir yaşam sürmeye teşvik eder. Paranın gücü ve sorumluluğu. Değişimin anahtarı para, büyük bir güç ve etkiye sahip olan bir araçtır. Sahip olduğumuz maddi varlıklar hayatımızın birçok yönünü etkiler ve şekillendirir. Ancak paranın gücüyle birlikte büyük bir sorumluluk da gelir. Para, doğru şekilde kullanıldığında hayatlarımızı iyileştirebilir, ancak yanlış kullanıldığında zarara neden olabilir. Paranın gücünü anlamak, finansal başarıya giden yolda daha bilinçli ve sorumlu bir şekilde ilerlememize yardımcı olabilir. Para, sağlık, eğitim, konfor ve güvenlik gibi temel ihtiyaçlarımızı karşılamamıza yardımcı olur. Aynı zamanda hayallerimizi gerçekleştirmemize, sevdiklerimize destek olmamıza ve topluma katkıda bulunmamıza da imkan sağlar. Ancak paranın gücüyle birlikte büyük bir sorumluluk da gelir. Paranın doğru şekilde kullanılması hem bireysel hem de toplumsal düzeyde önemlidir. Doğru kullanıldığında para hayatlarımızı iyileştirebilir, ancak yanlış kullanıldığında hem kendimize hem de çevremize zarar verebilir. Paranın gücünü sorumlu bir şekilde kullanmak, finansal hedeflerimize ulaşmamıza ve daha tatmin edici bir yaşam sürmemize yardımcı olabilir. Bu, harcamalarımızı bilinçli bir şekilde yönetmek, tasarruf etmek ve yatırım yapmak gibi pratik adımlar atmayı gerektirir. Ayrıca paranın gücünü kullanırken çevremize ve topluma karşı da sorumluluklarımızı unutmamalıyız. Zihinsel engeller ve inançlar. Finansal başarıya giden yolda engelleri aşmak. Finansal başarıya giden yolda karşımıza çıkan en büyük engellerden biri zihinsel engeller ve inançlardır. Bu engeller finansal hedeflerimize ulaşmamızı zorlaştırabilir ve bizi geri tutabilir. Ancak bu engelleri tanımak ve aşmak finansal başarıya giden yolda önemli bir adımdır. Zihinsel engeller genellikle içsel korkular, şüpheler ve inançlar olarak kendini gösterir. Örneğin, ben yeterince iyi değilim. Başarılı olmak için yeterli kaynağım yok.
gibi düşünceler, finansal başarıya ulaşmamızı engelleyen zihinsel engellere örnek olarak verilebilir. Bu engeller, genellikle geçmiş deneyimlerimiz, çocukluk dönemimizde edindiğimiz inançlar ve çevresel etmenlerden etkilenir. Zihinsel engelleri aşmak, öncelikle onları tanımak ve anlamakla başlar. Bu, içsel düşüncelerimizi ve inançlarımızı fark etmek, nereden geldiklerini anlamak ve nasıl etkilediklerini görmek anlamına gelir. Ardından bu engellerle yüzleşmek ve onları aşmak için uygun stratejiler geliştirmek gerekir. Zihinsel engelleri aşmanın birkaç yolu vardır. Öncelikle olumsuz düşünce kalıplarını tanımak ve bunları olumlu düşüncelerle değiştirmek önemlidir. Bu, olumlu bir zihinsel tutum geliştirmeye ve kendimize güvenmeye yardımcı olabilir. Ayrıca korkularımızla yüzleşmek ve adım atmaktan kaçınmamak da önemlidir. Korkularımızla yüzleşmek genellikle büyüdüğümüz ve geliştiğimiz anlamına gelir. Zihinsel engelleri aşmak için destek almak da önemlidir. Bu, aile, arkadaşlar, mentorlar veya profesyonel koçlar gibi destekleyici bir ağdan faydalanmayı içerebilir. Bu kişiler bizi cesaretlendirebilir, bize rehberlik edebilir ve zihinsel engellerle başa çıkmamıza yardımcı olabilir. Sonuç olarak, zihinsel engeller ve inançlar, finansal başarıya giden yolda karşımıza çıkan önemli engellerdir. Bu engelleri tanımak, anlamak ve aşmak, finansal hedeflerimize ulaşmamızı kolaylaştırabilir ve bizi daha tatmin edici bir yaşam sürmeye yönlendirebilir. Pratik uygulamalar, zenginlik düşüncesini güçlendirmek için adımlar. Zenginlik düşüncesini güçlendirmek ve finansal hedeflerimize ulaşmak için bir dizi pratik uygulama ve alıştırma mevcuttur. Bu uygulamalar zenginlik düşüncesini güçlendirmek ve finansal hedeflerimize daha bilinçli bir şekilde ilerlememize yardımcı olabilir. İşte bazı pratik uygulamalar. Olumlu zihinsel tutum geliştirme. Olumlu bir zihinsel tutum geliştirmek, zenginlik düşüncesini güçlendirmenin temelidir. Olumlu bir zihinsel tutum geliştirmek için günlük olarak olumlu düşüncelerle kendinizi besleyin. Başarılarınızı kutlayın ve kendinize güveninizi artırın. Dankbarkeitsübungen. Dankbarlık alıştırmaları, mevcut olanı takdir etmeyi ve içsel bolluk duygusunu güçlendirmeyi amaçlar. Her gün birkaç dakika ayırarak yaşamınızdaki küçük şeyler için minnettarlık duygusuyla dolun ve bunları not edin. Eyleme geçme. Zenginlik düşüncesini güçlendirmenin en etkili yollarından biri de eyleme geçmektir. Belirlediğiniz finansal hedeflere ulaşmak için adım atın, risk alın ve yenilikçi çözümler bulmaya cesaret edin. Küçük adımlarla başlayın ve zamanla büyüyün. Bu pratik uygulamaları düzenli olarak uygulayarak zenginlik düşüncesini güçlendirebilir ve finansal hedeflerinize daha bilinçli bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Unutmayın, zenginlik düşüncesi sadece maddi varlıklarla değil, aynı zamanda içsel bolluk ve refahla da ilişkilendirilir.
Bu nedenle içsel bolluk duygusunu güçlendirmek ve finansal hedeflerinizi daha tatmin edici bir şekilde gerçekleştirmek için bu pratik uygulamaları günlük hayatınıza entegre etmeyi unutmayın.